Dekonil Emek Mahallesi Mezarlık Karşısı birinci Sokak Milas'ta sizleri bekliyor.
iki bin on bir yılında kurulan Dekonil ilk günden bu yana danışanlarının ve müşterilerinin yüzde yüz memnuniyetini sağlamak için çalışmakta. Amaçları dekorasyonu geliştirdikleri evler, iş yerleri, ofisler ve kurumsal binalarda yaşam alanlarını daha yaşanabilir bir hale getirmek. Dekonil zamanla değişen ihtiyaçlarınıza en iyi şekilde yanıt verebilmek için ürünlerini ve hizmetlerini sürekli yenilemekte. Müşteri memnuniyeti, kaliteli ve güler yüzlü hizmet anlayışıyla birleşerek her geçen gün artmakta. Gerek mağazalarında gerekse e-ticaret platformlarında yaşam alanlarınızı güzelleştirmek için en doğru çözümler sunuyorlar. Otel sahibi Mehmet Ali Bey ile birlikteyiz. Kendisi Dekonil'in iç mekan dekorasyonu hizmetlerinden faydalanmış değerli bir müşterisi. E, Dekonil firması ile nasıl tanıştınız?
Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, Dekonil firmasıyla e, e, tadilat e, projesi hazırladım otel için. E, çeşitli araştırmalar yaptım. E, tabii bununla geniş bir araştırma yaptım. E, Dekonil firması e, yeni Milas'a gir, girmişti ve önce gittim, şartlarına baktım ve çeşitli yaptığı işlere baktım. Çok memnun oldum. Yani e, güzel iş çıkarmışlar.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte geldik, e, konuştuk, anlaştık. Ondan sonra Bismillah'la başladılar.
Hı hı.
E, bildir bir istediğim süreçte e, tamamladılar. Çok da e, güzel oldu. İyi bir iş çıkardılar.
Hı hı.
Kendi süreç nasıl ilerledi efendim?
Süreç nasıl ilerledi peki?
Süreç e, birkaç defa gittim de ben biraz da seçici bir insanım sonuçta. <laughs> Yani e, baktım e, en iyi firmanın en iyi e, iş çıkaracak Dekonil firması olduğunu öğrendim. Profesyonel özellikle. E, başladık. E, kendileri de e, çok iyi iş çıkardılar. E, yaptılar, bitirdiler. E, memnunum, çok güzel. Şimdi yeni bir tadilat yapacağız. Onlarla bir anlaşmam oldu. Yani başka e, çevremden de çok çevrem var aynı zamanda. Onlara da tavsiye ediyorum.
Evinizin veya iş yerinizin iç mekanlarını sıcak ve şık bir atmosferle doldurmak istiyorsanız lambri mükemmel bir tercih. Hemen yanımda da görüyorsunuz, yüksek direncin yanı sıra sudan ve nemden etkilenmez, darbeye dayanıklıdır ve polimer malzemeden yapılmaktadır. Duvarlarınıza şıklık katmanın en zarif yolu Dekonil boyanabilir duvar çıtası. Evinize estetik ve modern bir dokunuş kazandırmak için tasarlanan bu dekoratif boyanabilir çıtalar duvarlarınıza hayat veriyor. Çarpıcı tasarımlar, kolay montajı, dayanıklı malzemesiyle Dekonil ile duvarlarınıza sanatı hissettirin. Sade ve şık detaylarla evinizin havasını değiştirin. Neme, suya, darbeye ve ateşe dayanıklı olan P V C panellerini banyo, mutfak tezgah arası ve T V ünitesi olarak kullanabilirsiniz. Dekonil ile yaşam alanlarınızda fark yaratın, hayal ettiğiniz atmosferi oluşturun. Hadi siz de Dekonil ile birlikte lüksü evinize taşıyın.